Evet, yeniden merhaba. Bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kur'an bana ne diyor? ARAF suresinde kalmıştık. ARAF suresi Cumartesi yasağının hikmeti bölümünde kalmıştık. Yani 163. ayetten itibaren başlıyoruz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Cumartesi yasağının bir hikmeti. Ey Resulüm! Onlara Davut peygamber zamanında deniz kıyısında bulunan Eyle isimli kent halkının durumunu sor. Hani onlar 10 emir arasında 4. emir olan cumartesi yasağı konusunda haddi aşıyorlardı. Zira tatil yaptıkları cumartesi, yani sebt günü balıklar onlara akın akın geliyor, tatil yapmadıkları diğer günlerde ise gelmiyorlardı. Onlardan bir kısmı bu yasağın hikmetini anlayıp ders almak yerine balığın çok geldiği cumartesi onları havuzlarda toplayıp diğer günlerde avlıyorlardı. Yoldan çıkmaları sebebiyle onları böyle şartları ağırlaştırılan bir sınavla imtihan ediyorduk. Onlardan bir topluluk cumartesi yasağını çiğnerken onların yaptığına farklı tepki veren iki grup daha vardı. Bunlardan biri bu yanlışa seyirci kalmazken diğerleri onlara siz Allah'ın helak edeceği veya şiddetli bir azaba uğratacağı bir kavme ne diye boş yere öğüt veriyorsunuz dediklerinde onlar şu cevabı verdiler. Rabbimizin katında sorumlu olmayalım diye. Bir de nereden biliyorsunuz? Bakarsınız öğütlerimiz fayda verirler de onlar da Allah'ın razı olmadığı bu işleri yapmaktan sakınırlar. Onlar kendilerine hatırlatılanı ciddiye almayıp unutunca biz de kötülükten alıkoymaya çalışanları kurtardık. Zulmedenleri de yoldan çıkmaları sebebiyle şiddetli bir azapla yakaladık. Onlar iyice azgınlaşarak kendisinden sakıldıkları şeyi yapmada ısrar edip baş kaldırınca biz de onlara açgözlülük yaptıkları, sınır tanımadıkları ve doyumsuzlukla zirve yaptıkları için aşağılık maymunlar gibi hatta onlardan daha beter olunuz dedik. Ve bu yüzden Rabbin Yahudiler eğer bu kötü huylarından vazgeçmezlerse kıyamet gününe kadar onlara azabın en kötüsünü tattıracak kimseleri göndereceğini ilan etti.
Şüphesiz Rabbin cezayı çabuk verendir. Fakat kullarının yaşadıklarından ders almasını istediği için onlara mühlet veriyor. Çünkü o bağışlaması bol olan, gafur, merhameti çok olan Rahim'dir. Yapılan uyarıları dinlemedikleri için onları farklı gruplara ayırıp yeryüzüne dağıttık. Aralarında iyi kimseler de vardı, iyi olmayanlar da. Belki doğru yola dönerler diye onları kimi zaman iyilik ve güzelliklerle, kimi zaman da bela ve musibetlerle sürekli imtihan ettik. Tevrat'ın rehberliğinde doğru yolu bulanlar imtihanı kazandı. Derken zaman su gibi aktı, onların ardından yerlerine Tevrat'a varis olan kötü bir nesil geldi. Üç kuruşluk menfaat için şu geçici dünyanın değersiz malını rüşvet olarak alır ve lakayt bir şekilde nasıl olsa biz bağışlanacağız derlerdi. Bağışlanmak için tevbe ederlerdi ama karşılarına benzer bir menfaat çıkınca tevbelerini unutup onu da alırlardı. Peki, Tevrat'ta onlardan Allah hakkında sadece gerçekleri söyleyeceklerine dair bir söz alınmamış mıydı? Üstelik bir de onun içindekileri defalarca okumamışlar mıydı? Rüşvetin haram olduğunu bilmiyorlar mıydı? Bildikleri halde dünyayı ahirete tercih ediyorlardı. Halbuki Allah'a karşı gelmekten sakınanlar için ahiret yurdu bu dünyanın gelip geçici nimetlerinden daha hayırlıdır. Hiç düşünmüyor musunuz? İçlerinden iyilerden Tevrat'a sımsıkı sarılanlara, ona hakkıyla varis olanlara ve namazı dosdoğru kılanlara gelince şüphesiz biz iyilik için çalışan erdemli kimselerin mükafatını zayi etmeyiz. Hani bir gün Sina Dağı'nı sanki bir gölgelikmiş gibi onların üstüne kaldırmıştık da koskoca dağın üzerlerine düşeceğini sanmışlardı. Kitaptan ellerini çektiklerinde başlarına nelerin geleceğine dair mesajı verdikten sonra size verdiğimiz kitaba sımsıkı sarılın ve onun içindekileri hatırlayın ki Allah'a karşı gelmekten sakınasınız ve doğru yolu bulasınız demiştik. Kalu bela fıtratın şahitliği. İsrailoğulların en büyük zaafı ikide bir sözlerinden dönmeleriydi. Bu aynı zamanda insanoğlunun da en büyük zaafıdır. Kur'an 700 küsur ayetiyle İsrailoğulların üzerinden bu zaafa dikkat çeker. Bu zaafı yenmenin yolu fıtratın şahitliğine kulak vermektir.
Rabbim insanları babalarının sulplerinden varlık alanına çıkarırken fıtratlarına muhatap alarak onlara ben sizin Rabbiniz değil miyim diye sordu. Onlar da kendileri hakkında lisan-ı halle şahitlik ederek evet sen bizim Rabbimizsin diyerek karşılık verdiler. Fıtrat üzerinden yapılan bu sözleşme kıyamet gününe kadar her insanın yaratılışında tekrar eder. Bu sözleşmenin sebebine gelince mahşer gününde bizim bundan haberimiz yoktu. Yaratıcının varlığını, birliğini bulabilecek bir donanıma sahip değildik demeyesiniz. Yahut başka bir bahane öne sürerek daha önce babalarımız Allah'a ortak koştu, biz de onlardan sonra onların izinden giden, onların yaptıklarını taklit eden bir nesildik. Şimdi o batılı başlatanlar yüzünden bizi de mi helak edeceksin demememiz için sizi doğuştan yaratıcıyı bulabilecek bir donanımla yarattı. İşte biz ayetleri böyle birer birer açıklarız. Umulur ki gaflete dalanlar vicdanlarının sesine kulak verir ve doğru yola dönerler. Doğru yolu bulanın da, doğru yolda olanın da, doğru yolda kalma ve ölme garantisi yoktur. İşte size ibretlik bir örnek. Ey Resulüm, onlara Bel'am bin Baura isimli şu adamın olayını anlat. Ayetlerimizi ona sunduk. Gereğiyle amel edince ayetlerimiz bir asansör gibi onu ilimde zirvelere taşıdı. İsrailoğulları içinde en büyük alimlerden biri oldu. Güzel ahlakın en güzel örneklerini manevi bir elbise olarak üzerinde taşıyordu. Fakat o gören ve duyanları hayrete düşürecek bir şekilde ayetlerimizle bağını kopardı. Böylece şeytan zaaflarını kullanarak onu kandırıp peşine taktı. Ve sonunda diğer birçokları gibi azgınlardan olup çıktı. Dileseydik elbette onu bu ayetlerle yüceltirdik. Fakat o Tevrat'ın ayetlerini merdiven yapıp yücelmek yerine küçülmeyi tercih edip dünyaya saplandı ve hevesinin peşine düştü. Tutkuları tarafından tutuklandığı için onların esaretinden bir türlü kurtulamadı. Bu haliyle Belam hiçbir insanın ayağının kaymayacağının garantisi olmayacağına dair ibretlik bir örnek olarak tarihin sayfalarında yerini aldı. Onun durumu farkındalığını kaybetmiş köpeğin durumu gibidir.
Üzerine varsan da dilini sarkıtıp solur. Fayda ve zarar ayrımı yapamaz. İşte ayetlerimizi yalanlayan kimselerin durumu da aynen böyledir. Bu durum bir nevi manevi felç gibidir. Nasıl felç bir uzva sıcak soğuk bir şey temas ettirseniz muhatabın tepkisi aynı olur. Aynen bunun gibi manen felç olan insanlar haram, helal, günah, sevap ayırt etme melekelerini kaybederler. Ey Resulüm, şimdi onlara bu ibretlik örneği anlat ki düşünsünler. Ve anlasınlar ki ayetlerimizi yalan sayan, böylece kendilerine yazık eden kimselerin örneği ne kötü bir örnektir. Bütün bunlardan anlaşıldı ki Allah'ın dilemesi insan iradesinden bağımsız değildir. Allah tercihine bakıp kime hidayet ederse işte doğru yolu bulan odur. Tercihine bakıp kimi de şaşırtırsa işte onlar da kaybedenlerin ta kendileri. Andolsun biz cinler ve insanlardan akılları ve kalpleri olup da bunlarla gerçeği anlamayan, gözleri olup da bunlarla doğruları görmeyen, kulakları olup da bunlarla hakikati işitmeyen, kısacası iradesini inkardan yana kullananlardan nicelerini cehennemlik yapmışızdır. İşte bunlar insana ait üstün donanım hakkını vermedikleri için hayvanlar gibi aşağıdırlar. Hatta daha da aşağıdırlar. Gaflet bataklığında yüzenler işte bunlardır. Bu gafletten kurtuluşun yolu şu gerçeğin bilinmesine bağlıdır. En güzel isimler Allah'ın isimleridir. Esmaül Hüsna. En güzel isimler ve sıfatlar Allah'ındır. Öyleyse ona güzel isimlerle dua edin. O isimlerle onu anmaya, anlamaya ve tanımaya çalışın. Bilin ki onun güzel isimleri, diğer adıyla Esmaül Hüsna'sı en güzel şekilde insanda tecelli etmiştir. İnsanın yeryüzündeki en önemli vazifesi bu güzel isimleri sünnet-i seniyye rehberliğinde güzel ahlaka dönüştürmektir. Gerçek böyle olduğu halde o isimler hakkında gerçeği çarpıtanları önce ikna diliyle uyarın, sonra da Allah'a havale ederek kendi hallerine bırakın. Onlar yaptıklarının cezasını er veya geç çekeceklerdir. Burada dikkatimi çeken bir şey var. İkna diliyle uyarın ifadesi önemli. Sonra Allah'a havale etmek. İddia dili çok kullanılan dillerden biri, iddiadan ziyade ikna dili.
Bütün zamanlarda yaratmış olduğumuz insanlar arasında az veya çok o güzel isimleri sünnet-i seniyye rehberliğinde güzel ahlaka dönüştürüp insanları daima hakikate yönelten ve bu hakikate dayanarak adaleti gerçekleştiren bir topluluk da vardır. Yine bütün zamanlarda ayetlerimizi yalanlayanlara gelince anlatılan birçok kıssada görüldüğü gibi biz onları genelde bilemeyecekleri, hiç tahmin edemeyecekleri bir yerden yavaş yavaş felakete götüreceğiz. Ben halim olduğum için onlara mühlet veririm. Zannetmesinler ihmal ediyorum. Fakat zamanı geldiğinde benim Cebbar ve Kahhar isimlerimle cezalandırmam pek çetindir. Anlatılan kıssalar bunun şahididir. Onlar hiç düşünmediler mi ki bir ömür aralarında kalmış, çok iyi tanıdıkları, kendileriyle iç içe yaşamış olan arkadaşlarında delilikten hiçbir eser yoktur. Hem deli diyorsunuz, hem de deli dediğiniz insanla size gelen Kur'an'ın en kısa suresine benzer getirmede şairiyle, edibiyle, kahiniyle bütün bir Mekke halkı aciz kalıyorsunuz. Bu nasıl iş? Söyleyin bakalım kim deli? O mu, ona deli diyenler mi? Bu iftiraları bir kenara bırakın, şu hakikate kulak verin. O apaçık bir uyarıcıdır. Onun deli olmadığına, onun apaçık bir uyarıcı olduğuna şu alemleri yaratan Allah şahittir. Bu şahitliğin güçlü bir belgesi olarak göklerin ve yerin nasıl bir hükümranlık altında idare edildiğini görmüyorlar mı? Allah yarattığı bunca varlığa ibret nazarıyla hiç bakmıyorlar mı? Ve yine bir kum saati gibi çalışan kainattaki dekordan yola çıkarak kendi ecellerinin iyice yaklaşmış olabileceğini hiç akıllarına getirmiyorlar mı? Bunlara da inanmıyorlarsa artık hangi söze inanacaklar? Yazık ki ne yazık. Allah'ın tercihine bakarak saptırdığı kimselere artık hidayet verecek yoktur. Ve onları kibirli, inatçı ve nankörce tavırlarından dolayı inkar ve azgınlıkları içinde gayesiz, başıboş ve şaşkınca dolaşır bir durumda bırakıverir. Buradan şunu anlıyorum. Allah'ın hidayet vermeyeceği tipler inatçı, kibirli ve nankörce tavırlarından dolayı inkar ve azgınlıkları içinde gayesiz ve başıboş. O zaman burası önemli. Gayesiz ve başıboş olmamak gerekiyor. Niçin? Allah'ın hidayetine ulaşmak için.
Bu arada ey Resulüm, sana kıyametin ne zaman kopacağını soruyorlar. Onlara de ki onun bilgisi ancak Rabbimin katındandır. Onun vaktini ondan başkası açıklayamaz. Ne gökler dayanabilir onun dehşetine ne de yeryüzü. Geldiğinde hiçbir güç onu durduramaz. O hiç beklemediğiniz bir anda sizi ansızın yakalayacaktır. Ey Resulüm, kıyamet hakkında gerçek bu olduğu halde sanki senin ondan haberin varmış gibi onu sana ısrarla soruyorlar. Onlara bir kere daha de ki onun bilgisi sadece Allah katındadır. Fakat insanların çoğu bilmiyorlar. De ki kıyametin ne zaman kopacağını bilmediğim gibi Allah dilemedikçe ben kendime bir zarar verme ve bir fayda sağlama gücüne de sahip değilim. Eğer ben gaybı biliyor olsaydım belki daha çok hayır elde etmek isterdim ve bana, benim sevdiklerime kötülük dokunmazdı. Fakat gördüğünüz gibi Kabe'de namaz kılarken başıma işkembe konuyor, arkadaşlarım ağır işkenceler yaşıyor. Kısaca ben de bir insanım ve inanan bir kavim için sadece bir uyarıcı ve müjdeciyim. Kıyameti hızlandıran en önemli etkenlerin başında insanın bozulması, inancın şirkle kirlenmesi gelir. Anne babalar bozulunca onları örnek alan çocuklar da nesiller de bozulur. Yaratılış hikayemize bir de bu açıdan bakın. Sizi başlangıçta tek bir candan Hazreti Adem'den yaratan, ondan da yanında huzur bulsun diye Havva adındaki eşini yaratan O'dur. Bir zaman sonra Adem eşiyle birleşince eşi hafif bir yük yüklendi ve hamile kaldı. Onu bir müddet taşıdı ve doğum vakti yaklaşınca ikisi de ellerini açıp Rableri olan Allah'a ant olsun bize salih bir çocuk verirsen muhakkak ki şükredenlerden olacağız diye dua ettiler. Nihayet Allah onlara salih bir çocuk verince bu şekilde birbirlerini takip eden nesiller meydana gelir. Bazı anne babalar kendilerine Allah tarafından verilen çocuk hakkında yanlış inançlara saparak Allah'a ortak koştular. Oysa Allah onların ortaklarından münezzehtir. Şu ortak koştuklarına bir bakın. Kendileri yaratıldığı halde hiçbir şey yaratamayan, ilmi, iradesi ve kudreti olmayan varlıkları Allah'a mı ortak koşuyorlar? Halbuki biraz düşünseler anlayacaklar ki putların ne müşriklere ne de bizzat kendilerine hayrı var. Ey müşrikler! Doğru yolu görmeleri ve putlara yalvarıp yakarsanız dahi onlar size asla karşılık vermezler. Dahası onlara ister yalvarıp yakarın, isterseniz yalvarmayın. Sizin için fark eden bir şey olmaz.
Allah'ın peşi sıra taptıklarınız sizler gibi yaratılmış fani varlıklardır. Eğer bu sözde ilahların gerçek anlamda ilah olduğuna inanıyorsanız ve bu inançta samimi iseniz, haydi çağırın onları da size cevap versinler bakalım. Bir de düşünün bakalım, onların yürüyecek ayakları mı var? Yahut tutacak elleri mi var? Veya görecek gözleri mi? Veya işitecek kulakları mı var? Ey Resulüm, sen onları sorular üzerinden taptıkları putlar hakkında düşünmeye davet edince, sorulara cevap vermek yerine öfkelenen ve ilahlarımız aleyhinde konuşmaktan vazgeçmezsen onların gazabına uğrarsın diyerek seni tehdit edenlere meydan okuyarak de ki, haydi çağırın bakalım kör sağır ortaklarınızı. Sonra bütün hile ve entrikalarınıza çıkın karşıma ve göz açtırmayın bana. Ne yaparsanız yapın beni durduramayacaksınız. Çünkü benim sahibim, koruyucum, velim, yegane dostum Kur'an'ı indiren Allah'tır. O salih kullarının koruyucusudur. Allah'ın peşi sıra yalvardıklarınız ise size yardım etmeye güçleri yetmez. Onlar kendilerine de yardım edemezler. Eğer onları doğru yola çağırırsanız işitmezler. Sen onları sana baktıklarını sanırsın ama aslında hiç görmezler. Ey Resulüm, putlara tapan bu müşrikler bir gün iman ederlerse sen af yolunu tut. Onlara merhamet eyle. Doğruyu bulmaları, gerçekleri görmeleri için sevgi, ilgi, bilgi ve ikna dilleri ile daima iyiliği tavsiye et ve öğüt almayan, bu işe engel olmak isteyen cahillerden de yüz çevir. Fakat nihayetinde de sen bir insansın. Eğer şeytandan sana seni müşriklere karşı kışkırtan, öfke ve intikam duygularını kabartan bir vesvese gelirse hemen Allah'a sığın. Şüphesiz O her şeyi işiten Semi, her şeyi bilen Alim'dir. Seni örnek alarak Allah'a itaatsizlikten sakınanlar, kendilerine sana gelen gibi şeytandan bir vesvese geldiğinde affetmeyi ve iyilik yapmayı tavsiye eden ayetleri hatırlar ve işte o an bu duyguların esiri olmaktan kurtulur ve gerçeği görürler. Burada vesveseye karşı bir ilaçtan bahsetti. Vesvese gelince affetmek ve iyilik yapmayı tavsiye ediyor. Şeytanın insan görünümlü yandaşlarına gelince şeytanlar onları önce yemler, sonra gemler, sonra da azgınlığa sürüklerler.
Bir kere avuçlarına aldılar mı bir daha onların yakalarını bırakmazlar. Ey Resulüm! O müşrikler istedikleri zaman yeni bir ayet getirmediğinde alay ederek madem Rabbin göndermiyor bari daha önce yaptığın gibi sen uydursaydın ya derler. Onlara de ki ben ancak Rabbimden bana vahyolunana uyarım. Bu Kur'an Rabbinizden gelen ve gönül gözünü açan, maddenin arkasındaki manayı görme ufku kazandıran basiretlerdir. Ve ayrıca inanan bir toplum için hidayet ve rahmettir. Madem öyledir, Kur'an okunduğu zaman dikkatle dinleyin, sükunetle ona kulak verin ki Kur'an'ı dinleme, anlama, yaşama ve yaşadığınız güzellikleri hayata taşıma konusunda gösterdiğiniz gayretlerden dolayı size merhamet edilsin. Ey Kur'an talebesi! İçten bir yakarış ve ürpertiyle, sessiz ve derinden her daim Rabbini an ve sakın. Anmayan veya sadece andığı zaman anlık hatırlayan, sonra unutan gafillerden olma. Kuşkusuz Rabbine yakın olanlar ve yakın olmak isteyenler büyüklük taslayıp ona kulluk etmekten asla yüz çevirmezler. Aksine onun katında büyümenin yolunun küçülmekten, tevazudan geçtiğini bilirler. Gece gündüz onu tesbih eder ve kibrin belini kırarak yalnız ona secde ederler. Sadakallahül azim. Bu sonuncu ayette secde ayeti vardı.